Sevgili yükselen koçlar, bu haftaya 14 Aralık'ta gerçekleşecek güneş tutulmasının etkisiyle başlıyoruz. 23 derece yay burcunda gerçekleşecek olan bu güneş tutulması tabii ki sizin doğum haritalarınızda 9. ev konularınızı harekete geçiriyor. Evet, güneş tutulmaları yeni ayla beraber olur ve bir göksel müdahaledir efendim yeni başlangıçlar için. Şimdi 9. evin konuları çok geniş olduğuna göre örneklerle gideceğim ama her şeyden önce birçoğunuzun hayatına yurt dışı bağlantılı gündemler önümüzdeki süreçte giriyor olabilir. Bu bazen yurt dışı bağlantılı bir iş yapmaktır. Mesela ticari faaliyetleriniz vardır. Ya da yurt dışına eğitime gitmeyi isteğidir. Hani bu tarz konular bir şekilde hayatınızda ön plana çıkmaya başlayabilir açıkçası. Öte yandan inançlar, yaşam felsefeniz, dünya görüşünüz. Burada sanki bir takım değişimler var, dönüşümler var. Sanki hayatı bir sorguluyorsunuz. Belki de manevi anlamda ya da felsefi anlamda yeni bir şeyle tanışacaksınız ve dünya görüşünüzde bazı dönüşümler başlayacak. 9. ev davaları, mahkemeleri de anlatır. Birçoğunuzun davalık, mahkemelik gündemleri de olabilir. Bunlarla ilgili bir netlik de kazanıyor olabilirsiniz bu tutulmayla beraber açıkçası. Genel olarak eğitimler, akademik konular olabilir, kişisel gelişiminiz için olabilir. Hayatınıza bir eğitim vurgusu da girebilir. 9. ev eşimizin akrabalarını anlatır. Uzaklarda yaşayan tanıdıklarımızı anlatır. Onlarla ilgili bir gündem olabilir. Böyle bir takım haberler gelebilir ya da onların gündemlerine dahil de oluyor olabilirsiniz. Haftaya bu enerjiyle başlıyoruz. Ve efendim salı, çarşamba, perşembe günü sabahına kadar, yani perşembe sabahına kadar Ay Oğlak Burcu'nda olacak. Sizlerin doğum haritasında 10. evinizde olacak efendim. Demek ki hafta ortası kariyer konuları sizde inanılmaz ön plana çıkıyor. Kariyer planları, belki iş görüşmeleri, belki üstlerle olan iletişimler, bunlar son derece dikkat çekecek. Ayrıca 10. evde ay demek ki ailevi konularda, yani aile içinde bazı meseleler ya da aileyle yapılacak ortak gündemler, aktiviteler, bunlar da son derece dikkat çekiyor olacak. Üstelik Ay Oğlak'tayken sırasıyla işte biliyorsunuz Jüpiter'le, Satürn'le ve Plüto'yla kavuşum açısına girecek aslında. Şimdi bunlar çok kolay kavuşumlar değil. Biraz duygusal anlamda yorucu kavuşumlar. Demek ki bu hafta biraz duygusal anlamda duygudan duyguya sürüklendiğiniz bir hafta olabilir açıkçası. Duygusal ilişkilerde bazı zorlu dönüşümler de atlatabilirsiniz. Duygusal anlamda biraz yorulabilirsiniz, öyle söyleyeyim. İlişkilerde yorulabilirsiniz. Üstelik bu ilişkiler illa aşk ilişkileriniz olmak zorunda değil, kariyer ya da ailevi ilişkilerde olabilir, öyle söyleyeyim. Belki de bir sağlık gündemi de olabilir. Ailede ya da sizde sağlık konularınızda ne olur? Bu hafta çok dikkat edin. Evet, şimdi Perşembe, Cuma Ve cumartesi öğleye kadar Ay Kova burcunda 11. evinizde sosyalsiniz. Arkadaşlarınızla bir araya geliyorsunuz. Gayet keyiflisiniz. Bazılarınız kariyer çevrelerinde dikkat çekiyor. Belki işle ilgili bir takım adımlar atıyor. Ne bileyim, işle ilgili bütün süreçlerinizi iyi yönetiyorsunuz en azından. Öyle söyleyeyim efendim. Cumartesi öğleden sonra ve pazar günü Ay Balık burcunda olacak. Daha duygusal bir psikolojidesiniz artık. Biraz daha böyle iç dünyanıza dönüyorsunuz sanki hafta sonu. Böyle cumartesi özellikle öğleden sonra. Böyle daha iç dünyanızda daha naif, daha böyle bilinçaltınız hareketli, çok fazla bir şey paylaşmak istemiyor olabilirsiniz. Bazı böyle zihinsel süreçler, bir şeyleri fazla kafaya takma da getirebilir bu tabii ki. Buna lütfen dikkat edin. Şimdi bu hafta bir de çok önemli bir meselemiz var. Güneş-Merkür kavuşumu var. Bu da demek oluyor ki bu hafta herhangi bir girişim yapmak istiyorsanız, iş için olur, diyet için olur, eğitim için olur, aşk için olur, bilmiyorum. O girişim her neyse lütfen 19 Aralık'ta gerçekleşecek Güneş-Merkür kavuşumunu değerlendirin. O zaman bu başlangıcınız açıkçası biraz torpilli başlayacaktır. Gökyüzünün desteğini alacaktır. Özellikle de bu yay burcunda gerçekleşiyor. 9. evinizde sanki böyle eğitimler için, yurt dışı bağlantılı işler, ticari faaliyetler, tanıtım pazarlama faaliyetleri için de güzel bir destek olabilir.